Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa. İzmir'in dağlarında oturduk kaldık. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Bastım. Türk yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Onları yıllar önce kaybettik. Ama adları öylesine yazıldı ki o mücevher taşlara, biz hala bugün onların yolundayız. Ve asla dönmeyeceğiz. Onlara diktatör diyenlere inat, onlara faşist diyenlere, onlara deccal diyenlere, onlara velidi zina diyenlere inat. Biz bu meydanları her bayramda dolduracağız. Bugün Ankara'da, bugün Ankara'da
Atatürk gençliği görev başında. Atatürk gençliği görev başında. Atatürk gençliği.
Bugün Ankara'da sözüm ona bayram kutladılar. Yan yana dizildiler, birbirlerine selam vermediler.
Evet, suratlar
Birbirlerinin ellerini sıkmadılar, bayramlaşmadılar. Bundan önceki bayramlarda rapor alıp kırıyorlardı. Bu sefer onu yapmadılar ama bu bayramın coşkusunu yaşamadılar, hissetmediler. Çünkü bu bayram onların bayramı değil.
Değil, evet. Bizim bayramımız.
Bugün İstanbul'da, Taksim'de İstanbul Valisi, İstanbul Belediye Başkanı, İstanbul Emniyet Müdürü, İstanbul Garnizon Komutanı bir araya geldiler. Çelenk koydular, tören bitti. Törene halkı almadılar.
Alçaklar bayramı halktan kurdular, düşünebiliyor musunuz? Şu bayrakları suç aleti olarak gördüler. Atatürk'ün adını anmayı suç kanıtı olarak gördüler mahkemelerinde.
Türklüğü suç gördüler.
Toma'nın önüne elinde bayrağıyla dikilen genç kızları havaya uçurdular tazyikli suyla. Vazgeçtik mi? Vazgeçtik mi?
Hayır! Hayır!
Eylül diye korkuyorlar. Korkun ulan korkun.
Korkun!
Korkun!
Her yer direniş!
Sadece Eylül'den korkmayın. Ekim'den de korkun.
Kasım'dan.
Kasım'dan da korkun. Çünkü bundan sonra susmak yok.
Devam!
Değil mi, değil mi ki onlar? Tabelalardaki, valilik tabelalarındaki Türkiye Cumhuriyeti ifadesini kaldırdılar. Değil mi ki yerimiz dar dediler.
Gel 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 gel.
Değil mi ki
Gel, korkma ya.
rahmetli kahramanlarımızdan iki ayyaş diye söz ettiler. Korkun ulan, Eylül'den değil, Ekim'den de, Kasım'dan da, bizden de korkun. Bundan sonra o yerler hep dar gelecek sizlere. Kaçacak yer bulamayacaksınız.